19 dakika.
İkinci kısma geçmese miydin? Yani birinci kısmı o kadar iyi değil
Abi 19
Aa, Çağla.
Oğlum bu ne amına?
Çağla bilerek mi atıyorsunuz lan?
Evet. Bana attılar hepsini.
ki çünkü.
Evet, oryantali zirvede sende bırakmamız gerekiyordu.
Evet, teşekkür ederim,
Doğru söylüyorsun.
Kullanıyor yavrum.
Kullanabilirler. Ben beğenmiyorum.
Ay öyle mi?
Aga be, F be F.
Ya bir dakika Bahar, bir müsaade et, başka bir mevzudayız biz ya. Aga Çağla oryantal mi yapacak?
Evet.
Aga be.
F.
Allah. Şarkı çok güzel.
Ben daha iyi kıvırabilirim.
Artı bir. Geldi.
Bu arada bu şarkı ağır banger ha. Ben bu şarkıyı çok seviyorum.
Evet, çok iyi ya.
Bu şarkıda ne diyor acaba?
Hemen söyleyeceğim sana.
Baba hala çete biri Efe lütfen Çağla'nın bölüme bak yazıyor. Nisu Kural demiş ki dans edemiyor bence.
Doğru söylemiş.
Gerçekten inanılmaz bir yorum Nisu'dan.
Bence de.
Neymiş İlkan?
Şarkının adını bulamadım.
Vola. Vola.
<laughs> Valla ben de bulamadım.
Bu ne zaman bitecek bu arada? Yani bence gayet kafiydi şu ana kadar. Arkadaşlar body shaming ve fat shaming yapmazsak sevinirim bu arada. Lütfen hepimizin Twitter'da eleştirdiği, kızdığı insanlardan olmayalım.
Daha izleyecek misin?
Ben birazdan biter diye hani ilerletmeyeyim diye yapıyorum da bayağı bir bitmeyecekse geçeceğim.
20 dakika oynuyormuş. Oha.
Ha, bitiyor tamam. 20 dakika kesintisiz oynasa var ya, ağlardım gülmekten burada.
Patlarım.
<laughs> Tamam baba tamam, git artık Öykü Serter'in yanına ya.
<laughs> Memelerini gösteriyor amına koyayım tek tek şimdi.
Al İsmail'i ya insanları düşman yaptı. Şarkıyalılardan bahsediyor.
Biz de valla coştuk burada.
Bitmedi.
Çağla'nın danslara coşturduk.
Türkçesi buymuş.
Hoş geldin.
Bir daha de.
Oryantal tercihin.
Ne?
Zorlandın mı?
Al İsmail'i insanları
Yok, oryantal
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Video izliyoruz, arkada muhabbet ediyorsunuz.
Hayır şey Türkçe mealini söylüyor şarkının.
Neymiş Türkçe meali?
Söyleyeyim mi?
Söyle kanka.
Yok.
Al İsmailiyah insanlara düşmana nispet yaptı. Şarkıyalılardan bahset, biz birlikte daha güçlüyüz. Biz beraber güçlüyüz, çok mutluyuz. Bahireli, Monafyali, Domatyalı kardeşlerimizden daha yakınız.
Doğrudur. Doğrudur.
Halayeliler hep akrabadır. Git onlara seslen hadi. Ve biz en çok mutlu eden şey dostlarımızla gizliden görüşürüz. Hoş geldin.
Zorlamadım da.
Sen niye ritimli söylüyorsun?
Evet.
<laughs> Orası öyle gidiyor.
Belki orası değil.
Orası.
Sen nerenin neresi olduğunu nereden biliyorsun ki? Bana bu soruyu sordurdun şimdi.
Ya haydi dedi ya.
Evet, bir de Al İsmail'la ya.
Boş beşliği diyor bir yerde. Orası neresi?
<laughs> Boş beş mi?
Ondan sonra o ya da gidiyor. Ya nerede lan bu çeviri? At bana lan. Ne yazacağım?
Orası her tarafta çok eğlence var.
Ne yazacağımı söyle.
Al linkini atıyorum özelden Discord'da. Al
Ya ne yazacağımı söyle bir ya.
Hüseyin Al Jasmi Boşret Kehir Türkçe çeviri.
Boşret Kehir diyor işte. Tamam.
Evet.
Boşret Beşir diyorum.
Kehir.
Türkçe.
Aynen. Çeviriyorum.
Şarkı sözleri.
Az kaldı, bunu yapacaksın. Tüm dünyaya söyleyeceksin. Söz ver.
Aynen.
Onu düzelteceksin. Çok sustun. Sessizliğin Mısır'a ne kazandırdı ki?
Neresi bu şarkının neresi?
Oha, bir şey söyleyeceğim. Bayağı da yani protest ve siyasi bir şarkıymış şarkının. <laughs> Kendisinin vibe'ına. Biz oynuyoruz şarkıda amına koyayım. Tamam işte boş red kehir seslen hadi demek galiba.
Ali İsmailiyah insanları düşmana nispet yaptı.
Tabii, tabii.
Allah Allah ya.
Sonra işte ve bizi en çok mutlu eden şey dostlarımızla Giza'da görüşmektir. Hoş geldiniz ayaklarınıza. Yani aynı.
Ya siktir git. Neyse dur devam ediyorum.
Kıyafette çok zorlandım çünkü yayıncılık gereği kapatmamız gerekiyordu. Full kapattık. Böyle oldu.
Peki gel bakalım.
Teşekkür ederim.
Yıldızına. Deniz.
Çağla bu ne hal?
İçeride gördün, yayıncılık gereği kapattık. Bu kostüm öyle değildi tabii.
Gördüm de ben seni gördüm görmedim gibi bir şey. Bir yanımdaydın bir değildin. Çağla gerçekten saçındaki aksesuar hariç gerisini kaldır at.
En azından bir şey sergilemeye çalıştım.
Gerçekten şu an acayip moralim bozuldu senin adına.
<laughs> Bu ne kadar sert bir yorum oğlum.
Doğrudur, benim de moralim bozuk çıktım zaten.
Efendim?
Ben de moralim bozuk çıktım.
Niye bu kadar acımasızsın Deniz?
Ya acımasızlık değil.
Hayır, biliyorlar hassaslığımı hani.
Bu nasıl o çorapla çıkabiliyor burası? Sonuçta burada kendini gösterecek burası.
Yoktun, yapabilecek bir şey yok.
Doğruyu söyle. Gücü bir tek ona yetiyor.
Abla kardeş.
Evet, bu doğru.
Deniz hani beğenmezsen çıkıp oynayacaktın.
Gücü bir tek ona mı yetiyor?
Ya şöyle benim gücüm sadece birazcık Çağla'ya yetiyor.
Bugün arkada bağırdı. Bana bak.
Biraz Çağla, bana yetemez mi?
Benim gücüm kimseye yetmez ama sana yeter diye.
Kim?
Ha.
Ha, ben duymadım.
Ama o da sesli olarak yetiyor.
Açtın ağzını, yumdun gözünü yani.
Gerçek bir otorite.
Sesli olarak.
Simay. Az öz.
Tamam. Çok açıklayıcı olacak. Böyle bir şey olamaz. Dehşetle izledik seni.
Ha o yukarıdaki Simay Tokat'la o yarışmacının dansına dehşet dedi ve ağır konuştu, şimdi başlıyor. Tamam.
Bilmiyorum, ben beğenmedim tabii ki de. Sen kendini...
Olur, insanın iyi günü olur, kötü günü olur. Belli mi olur?
Ama yani haftanın 6 günün 6'sı da kötü olmaz.
Bir gün senin de başına gelir.
Bir günü elbet iyi olur.
Altısında altı tarz, yani kötü tarz almadım. Bir de bunu düşün yani. Kötü tarz olabilir.
Nasıl, kaç tane aldın?
Kaç tane alıp aldığım seni şu anda ilgilendirmiyor. Burada zaten söylüyorlar bunu.
İlgilendiriyor, ona göre yorum yapacağım.
O zaman takip edeceksin.
5 tane tarz
Hayır,
Ben sana
alan bir insan olsun.
ilgilendirebilir, takip edebilir.
takip edecek.
10.000 lira için bir yarış var sonuçta.
Aynen.
Kaç tane tarzı var? Sen Çağla'dan iyi biliyorsun
Bir
Bir tane var.
herhalde.
tane var.
Bak ne güzel takip etmişsin.
Hayır, bir tane var da içeride 2 tane 3 tane deyip salladığı için ben kendisinden duymak istedim.
Ya ben içeride sallamıyorum. Siz kalkıp da arkamdan tuvalete gidip benim kimle ne konuştuğuma bakamazsınız ya.
Ay sinirlenme lütfen. Bir bakıyoruz.
Ay ben bir şey söyleyeyim mi size?
Soyunma odasında soyunma odasında.
Gizli eleştiri gizli hayranlıktır. Bunu da bilin yani. Anladın mı?
Biz Çağla'yı
Gerek yok.
İyi de eleştiri gizli değil ki.
Ay, eleştiri gizli hayranlık.
O söz öyle değil zaten.
Ya neyse, konumuz bu değil.
Yani ben seni beğenemedim.
Doğrusunu söyleyip bizi aydınlatır mısın
Olabilir. Teşekkür ederim canım.
İnşallah jüri beğenir.
Bahar? Bir saniye Simay.
Sağ ol hayatım, inşallah.
Yersiz eleştiri gizli hayranlıktır. Ben eleştirileri yerli bulduğum için, dozunda da bulduğum için düşünüyorum ki sana kimse gizlice hayran değil.
Yersiz diye bir cümle yok. Ulusun. Evet, apaçık hayran, teşekkür ederim.
Haklı.
Neyine mesela? Dansına mı? Kıyafetine mi? Şu an hayran olabileceğim hiçbir şey yok.
Şu an kıyafetime kimse hayran olamaz. Kimse mümkün değil olması. Bunun farkındayım.
Niye giyindin o zaman?
Aynı gün bizde de vardı, sende de vardı. Çıkıp biraz daha araştırma yapıp daha düzgün ve usturuplu bir şekilde gelebilirdim buraya. Üzerindeki en nefret ettiğim şey çorapların. Başka da yorumlanacak hiçbir şey
Ama yayıncılık
Emin
yok.
gereği onu yapmam.
misin ayakkabıları?
Ben bu katmana daha fazla dayanamıyorum bu arada. Gerçekten dayanamıyorum. Yine izleyicilerimizden bir video alıyor ve buradan uzuyorum.
When was the moment you knew you belonged right here on America's Got Talent?
Golden Buzzer Moment var bir tane. İzleyicilerimizden gelmiş yine. İzleyelim.
I think the moment I started talking.
Wow.
Yeah.
Wow.
Yeah. Man, I guess no pressure. My name is Joseph Allen. I'm 21 years old. I'm from Texas, and I feel like I'm about to look like a punk in front of 15 million people. I'm remarried. All of us. My upbringing. My dad cried.
Çık bakalım bir yeteneklerini sergile birader. Konuştun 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 konuştun. Daha ne yapıyorsun özelliğin ne?
And then watching and beating guys who have been racing forever.
Aa, Brooklyn Nine-Nine mi lan?
Herkes tanıyor lan.
O mu lan?
Aynen kanka.
Az siktir.
Kim? Kim?
Terry.
Of me singing the song, and then
Deal with you really.
Ne çıkmadı be? Herkes tanıyor zaten.
Ha ben bir şey söyleyeceğim. Neden ünlüyken yeteneksizsinize <laughs> yeteneksizsiniz ne yaptık? İşte Got Talent'a katılmış.
İşte daha da yetenekli ünlü olmak.
My name's Joseph Allen.
Tell us about yourself.
I go to school out in